Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle halk edebiyatının ikinci kısmı olan aşık edebiyatına geçiyoruz arkadaşlar. Aşık edebiyatı, şiir biçimleri, genel özellikleri ve sanatçılarını bu dersimizde işleyeceğiz. Önce genel özellikleriyle başlıyorum. Aşık edebiyatının genel özellikleri nelerdir? Burada aşık ve ozan denilen kişiler tarafından oluşturulur. Köy köy, kasaba kasaba gezer usta çırak geleneğiyle genelde arkadaşlar yetişirlerdi. Eğitim alan ve şiirlerini yazanlara kalem şairi, eğitim almamış ve şiirlerini doğaçlama söyleyenlere meydan şairi denir gençler. Şiirler cönk denilen defterlerde toplanmıştır. Genelde hece kullanılmış ama aruza da yer verilmiştir. Dil yalın, daha çok dörtlük kullanılmıştır. Şairler mahlaslarını kullanmış ve bu mahlaslar son dörtlükte geçmiştir. Bu son dörtlükte geçme olayına da tapşırma deniliyor gençler. Genelde yarım uyak ve cınas kullanılmıştır. Teşbih ve teşhis en çok kullanılan sanatlardır. Daha çok somut güzellik, çünkü divan edebiyatında soyut güzellik diyeceğiz arkadaşlar. Mazmunlara yani kalıplaşmış sözlere yer verilmiştir. Rüyada bade içerek, mahlas alarak, atışma ile, leb değmez ile o dudak değmez ünsüzlerini kullanmadan şiir yazma ile aşıklık arkadaşlar unvanlarını alıyorlardı. Bunların aşık olma çeşitleridir bunlar arkadaşlarım. Şiir biçimlerinde koşma, semai, varsağı, destan bunlar genelde heceyle yazılır. Divan, seris, semai, satranç, kalenderi, vezni, ahar aruzla yazılır gençler. Bu da bize aruzun da kullandığını yine bakın kanıtlamış oluyor diyoruz. Köroğlu, Karacaoğlan, Aşık Ömer, Gevheri, Dadaloğlu ve bir sürü temsilcisi vardır diyoruz. Hemen şöyle şiir biçimlerine baktığımız zaman en yaygını koşma ile başlıyoruz. Arkadaşlar aşk, ayrılık, özlem, yiğitlik gibi birçok konuda yazılabilir. İslamiyet öncesindeki koşuğun, destan dönemindeki koşuğun karşılığıdır. Konu olarak da divan edebiyatındaki gazelin yine karşılığıdır. Konu olarak gençler. Genelde dörtlüklerle ve heceyle yazılmıştır. Genelde hecenin 11'li kalıbı kullanılmıştır. İlk dörtlük A, B, A, B veya A, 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 B şeklinde başlayıp devam etmiştir. Kendi içerisinde dörde ayrılmıştır. Güzellemeyle aşk, özlem konuları işlenmiştir. Ustası Karacaoğlan'dır. Koçaklama, savaş, yiğitlik, kahramanlık ustası Köroğlu ve Dadaloğlu'dur.
Eleştiri, iğnelemelere taşlama diyoruz. Divan edebiyatında hiciv diyoruz. Günümüzde satirik diyoruz, yergi diyoruz arkadaşlar. Burada da taşlama ustası Seyrani'dir. Yine Bayburtlu Zihni de taşlamalarıyla öne çıkmıştır. Ağıt ölülerin arkasından söylenir. İslamiyet öncesi dönemde biz sagu diyorduk. Divan edebiyatında ağıtlara mersiye diyoruz gençler. Semai bütün yönleriyle koşmaya benzer, aralarındaki fark semailer sekizli yazılır gençler. Yukarıda bir dörtlük verip hangisinden alınmıştır derse işte bu hecelere bakmalısınız. 11'li ise koşmadır, 8'li ise semaidir. 8 olan bir tane daha var, varsağı. Aralarındaki fark ise bu kez bunun bire hey, behey gibi yiğitçe bir söyleme havası olması. Bakın bu da 8'li, semai de 8'li. Aradaki fark neymiş? Onun içerisinde şu kelimeler geçecekmiş gençler. Destanlarda 11 heceli yazılır ama koşmadan farkı uzun olması yine genelde olağanüstü olayların anlatılmasıdır diyoruz. Şöyle bir çıkmış soruyla pekiştirelim hemen. Halk edebiyatının özgü aşağıdaki verilen terimlere ilişkin tanımların hangisi yanlıştır diyor gençler. İlahi özel bir ezgiyle okunan Tanrı'ya övgü yakarma. Evet, bunu tekke tasavvufta göreceğiz arkadaşlar. Koçaklama bakın dağ, at, yayla gibi doğayla ilgili varlıkları ve sevgiliyi övüp yüceltmek için yanlış olur arkadaşlar. Bu güzelleme örneği olmuş olur. Koçaklama savaş, yiğitlik idi. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyordu. Mani 4 dizeli 7'li hece ile yazılır. Bunu anonim halk edebiyatında görmüştük. Semai 8'li hece, bakın dikkat edin arkadaşlar. Yine aruzda yazılan örnekleri vardır. Koşma, aşk, ayrılık, özlem 11'li hece ölçüsüyle yazılır demiş. Doğru demiş ama koçaklamayı yanlış açıklamıştır. Dönemin sanatçılarına baktığım zaman gençler, özellikle Köroğlu 16. yüzyılda arkadaşlar aşıkların piri kabul edilir. Aşıklar atışmaya başlamadan önce Köroğlu'nun dörtlüklerinden söyleyip ondan sonra başlardı. Sadece heceyle yazmıştır yer yer. Burada şu notu söyleyeceğim bunun arkadaşlar, not alın, aklınızda tutun. Oğlu olanlar yani Köroğlu, Karacaoğlan, arkadaşlar Dadaloğlu gibi ifadeler oğlu olanlar sadece heceyle yazmıştır. Sonunda i olanlar Gevheri, Levni, Sümmani, Seyrani, sonunda i olanlar hem hece hem aruzda yazmıştır. Bu kalıbı bir aklınızda tutun gençler.
Köroğlu biz asıl adının Ruşen Ali olduğunu, Bolu Bey ile mücadelesini ve koçaklama ustası olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Tasavvuftan ve divan edebiyatından hiç etkilenmemiştir diyoruz. Yine Kul Mehmet Aydınlıdır, fazla bilgi yoktur, maliyeyle uğraşmıştır diyor, geçiyoruz. Aşık Ömer önemli yıldızlı bir adam arkadaşlar. Niye? Bu dönemin en çok şiir yazan sanatçısıdır. Bakın, şıklarda Karacaoğlan'ı gördüğünüz zaman bilindik isim olduğu için genelde ona atlıyorsunuz, yanlış olur. Aşık edebiyatının en fazla şiir yazan şairi arkadaşlarım Aşık Ömer diyeceksiniz. Hem hece hem aruzu kullanmıştır. Üstad olarak kabul edilmiştir. Şairname diye bir eseri var ki bu eserde 105 tane arkadaşlar şairin adı geçmiştir. Adli olarak da bilinir diyoruz. Kuloğlu yine asker kökenlidir. Birçok ismi etkilemiştir. Aşık Ömer bu şairname eserinde Karacaoğlan'dan bile üstün tutmuş Kuloğlu'nu ve bu dönemi en çok etkileyen isim kabul etmiştir. Karacaoğlan bu dönemin en tanınan, en bilinen, en ünlü ismidir arkadaşlarım. Sadece hece ile yazdığı, tasavvuf ve divandan etkilenmedi. Yani dini konulara aruza yer vermedi demektir bu da. Çukurova ve Torosların göçebe varsaklarındandır gençler. Güzelleme varsağı semai ustasıdır diyoruz. Kız isimlerini ilk kez kullanan sanatçıdır arkadaşlar. İncecikten bir kar yağar. Burada o Elif şarkısı var ya, Elif türküsü arkadaşlar. Bunun da yazarıdır. Daha bunun gibi birçok, bakın orada Elif ismi geçiyor. Birçok kız ismini ilk kez şiirde kullanan şairimizdir, aşığımızdır. Dikkat edin Karacaoğlan'a. Nemçe Destanı da bunun ünlü eseridir arkadaşlarım. Geçiyorum Kayıkçı Kul Mustafa. Siz bunu Yeniçeri ve özellikle de şu Genç Osman Destanı'yla bileceksiniz. Türk Edebiyatı'nın yapma destanlarında en öne çıkanıdır. 4. Murat'ın Bağdat seferinde şehit olan Genç Osman için yazmıştır. En ünlü eseri budur diyoruz ve bununla bilinir diyoruz. Ercişli Emrah Van yöresinin ozanlarındandır. Emrah ile Selvihan adlı halk hikayesindeki Emrah olduğu sanılmaktadır gençler. O yüzden burada da yine buna dikkat edelim. Gevheri asıl adı Mehmet veya Mustafa'dır arkadaşlar. Aruz ve hece kullanmıştır. Geliyorum püf noktaya. Gevheri özellikle ününü müzikle yakalamış. Kendi adıyla bilinen müzik makamı, Gevheri makamı vardır arkadaşlar. Bunun sorularında da püf nokta Diyecek ki müzikle uğraşmış, kendi adıyla bilinen bir makam vardır. Levni, Lale Devri'nin ünlü saray nakkaşıdır arkadaşlar. Minyatür ustasıdır. Dolayısıyla bunun sorularında da minyatürde zirveye çıkmış bir sanatçıdır diye gelir. Dikkat edin. Lale Devri'nin sanatçısı olarak biz genelde Nedim'i biliriz. O da şarkılarıyla divan edebiyatında etkili olacak. Levni bu dönemde arkadaşlar saray nakkaşhanesinde el sanatlarında yetişmiş dünyaca ünlü minyatür sanatçısıdır. Dertli, asıl adı İbrahim'dir. Bolu'nun Gerede ilçesinde doğmuş. Telli saz arkadaşlar sorularda gelir. Dikkat. Şiir ile ünlüdür. Hem hece hem aruzu kullanmıştır. Bazı kaynaklar yüzündeki yara sevgilisinden dolayı çekmiş olduğu acılardan yüzünde bir yara çıkmış. O yüzden dertli denildiğini, bazı kaynaklarda babasından kalan mirası kaybettiği için bu mahlası aldığını söyler arkadaşlarım. Erzurumlu Emrah dediği zaman bize özellikle dedim dedi tarzındaki şiirleriyle ünlüdür. Bakın dedim dedi olayı şu. Dedim Erzurum nedir? Dedi ilimdir. Dedim gider misin? Dedi yolumdur. Dedim dedi olayı budur arkadaşlarım. Seyrani Kayseri'nin Develi ilçesi. Sorular bile böyle başlar. Taşlama türüyle ünlüdür. Arkadaşlar İstanbul'a gitmiş ama taşlamaları nedeniyle sonra tekrar Kayseri'ye sürülmüş ve yoksulluk içerisinde ölmüştür diyoruz. Ruhsati asıl adı Mehmet'tir. Sivas'ın Deliktaş bucağında doğmuştur. Saz çalamayan badeli bir aşıktır. Biz o yüzden saz çalamadığı için buna sazının ruhsati yok diyoruz arkadaşlar. Aklınızda kalsın, saz çalamayan aşıklarımızdan biri. Bayburtlu Zihni gençler yine özellikle aruz ve heceyi kullanmıştır. İyi olanları unutmuyorsunuz artık siz. Burada özellikle arkadaşlar Erzurum ve Trabzon'da medrese eğitimi gördüğü için divan edebiyatının etkisi fazladır. Eğitim alan nadir sanatçılarımızdandır. Sergüzeştname bunun en fazla çıkan eseridir diyoruz. Bu eserde gençler kendisi Sergüzeştname'de başından geçenleri anlatmıştır diyoruz. Kitabı Hikaye-i Garibe'de diğer eseridir. Dadaloğlu yine Çukurova, bak Çukurova'nın iki tane sanatçısı var. Bir Karacaoğlan, iki Dadaloğlu. Ama Karacaoğlan 17. yüzyılda yaşamış. Güzelleme ustası, aşk adamı. Dadaloğlu 19. yüzyılda yaşamış. Savaş, koçaklama arkadaşlar ustasıdır. Dikkat! Hemen Çukurova görünce atlamayın. 100 yılına mutlaka bakın gençler. Çukurova Avşar boyundandır. Devletin İslam politikasına yerleşik düzene getirmesine karşı çıkmıştır. Sorularda bu gelir.
Padişah hakkımızda etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir diyerek arkadaşlar yine baş kaldırmış bir isimdir. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir sözü çok ünlüdür arkadaşlar. Koçaklama ustasıdır. Sümmani Erzurum'un Narman ilçesinde arkadaşlar dünyaya gelmiştir. Asıl adı Hüseyin'dir. Ömrü boyunca rüyasında gördüğü sevgilisi Gülperi'yi arayıp durmuştur. Yine sorularda gelir arkadaşlarım. Rüyasında gördüğü Gülperi'sini arayan sanatçı diye gördüğünüz an Sümmani diyeceksiniz değerli öğrencilerim. Evet, böylelikle aşık edebiyatı şiir biçimlerini ve sanatçıları da bitirmiş olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.